Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Shelly'yi arkadaşlar başlıktan gördüğünüz gibi otuz beş rank yapacağız arkadaşlar. Elmasım var, sıkıntı yok. Bunları toplayarak başlamak istiyorum. Shelly'yi otuz beş rank yapacağım arkadaşlar. Başka bir karakteri yaparız bir ara arkadaşlar. Bir gün taş çekeriz, bir gün kostüm alırız. Yani yaparız bir şeyler arkadaşlar. Evet, böyle toplayalım. Toplayalım. Kaç rank oldu? beş rank olmuş. Şunları arkadaşlar toplayarak kupa kasacağız şimdi. Evet. Bir karakter gelsin be. Niye bu kadar çok gelmedi? Geldi galiba. Ya zaten karakter gelmiş. Şimdi geldi galiba. Oha. Karakter dört gelmedi. Niye gelmiyor? Karakter gelmemiş. Karakter. Oğlum karakter gelmiyor. Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız böyle bir üç dört like güzel olur. Evet. Bakalım. Niye az kasıyor kalır? Neyse ilk önce oh, mega kutu kar geldi. Güzel. Mega kutu açalım, sonra büyük kutular açarız. Artık az altı yazması lazım. Yok, çıkmadı. O Omega Max. Kupa vermiyor. Nankör. O üç yüz elli elmas verdi. İyi iyi. İki tane mega kutu verdim. Evet, mega kutuyu. Bu arada bayağıdır karakter vermiyor. Verir misin artık? Arkadaşlar bir önceki videoyu izlemediyseniz kanalımdan girip bakabilirsiniz. Brawl Pass'i alıp fulllemiştim. O da uzun zaman sonra, yani birkaç ay sonra ilk videomdu. Lemon Box. Kaç tane mega kutu verdi? otuz sevdi. Arkadaşlar bir kere kaydetmemişti. Affedersiniz ama bir yerlerimi yırtmıştım yani. Tekrar aynı seviyeye gelebilmek için. O yüzden geldikçe kabul ediyorum. O bir tane daha Omega Max var. Kutu var. Surge. Güzel, güzel, güzel. Bunların hepsini arkadaşlar bin iki yüz elli kupa yani otuz beş rank yapacağız. altı yaz karakter. Lan nasıl? Neyse. Hadi be, bir tane daha çık. O kadar kutu açtık. Büyük kutularda hiç şansımız yok gibi.
Bunları da maksimum istiyorsanız arkadaşlar başka seriler, başka videolar. Barley. Güzel. Evet, gel bakayım. Ben bunu niye toplamamışım? Allah Allah. Allah. Görmemişiz. Omega. altı yazdı karakter. Zord. Çıkmayacak. Karakter vermiyor kutu herhalde ama güzel elmas veriyor ha. Harbiden iki tane de büyük kutu var. Onları açmayacağım. Onları biriktireceğim. Başka bir seride açarız. Evet. Büyük kutulara başlayalım. Var şeyimiz kaç kupa oldu? Biz açıyoruz. üç yüz altmış dört mü daha? Ay çok az. Hadi be. Arkadaşlar ben bir yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videoda boku çıkardım. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar beş saatlik bir omega kutusu buldum. beş saatte bir geliyor. Onu açayım dedim sizlerle beraber. Kaç kupa olduğunu göstereyim. dört yüz doksan sekiz daha az. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar ben unutmuşum. Bastım gitti. Neyse arkadaşlar, sizlerle birlikte şunları toplayalım. Evet. Birazcık reklam izledim arkadaşlar. Yani şu otodan dört beş tane falan izledim. İyi bir kupa veriyordu. Ücretsiz bundan da açtım arkadaşlar biraz. Elması biraz idare kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar kostüm alma videoları gelecek ama şimdi hayır. Şunları bir topla. Genelde alırım. Vallahi unutuyorum. Şu dükkanı topladığım videoları da gelecek. Abi hiç düşünmem, alırım. Alırım. Arkadaşlar şu reklam izi profil ikonu da alacağım. Evet arkadaşlar, reklam izledim ve bunu da aldım. Ah, yüz seksen olmaz. Vereyim. Arkadaşlar video izleyip taş hediye alacağım. Evet arkadaşlar, videoyu izledim ve aldım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.